Merhaba sevgili sekizler. Biliyorsunuz artık evdeyiz. Evden çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu anlamda size biz her hafta bir ödev gönderiyoruz. Her gün ödevlendirme yapıyoruz bütün derslerde. Benim sizden istediğim şu. Tabii yüz yüze olmayınca ders yapmak hiç alışkın değiliz. Ders yapmak kolay olmuyor. Biliyorum sizin için de yeni bir durum. Bizim için de çok yeni bir durum. Bunun farkındayım ama size Sebit'ten gönderilen ödevleri, ki bu hafta mesela ben size Sebit'ten neyi gönderdim? İşte eşlik ve benzerlik konusunu gönderdim. Lütfen çok büyük bir titizlikle o eşlik ve benzerlik konularının videolarını dinleyin, not alın. Kendi defteriniz önünüzde dursun. Videoyu açın, not alın. O notları lütfen kendi cümlelerinizle tamamlayın. Şekillerinizi kendiniz güzelce çizin. Sonrasında verilen testler, ödevler içerisindeki testler var. O testleri de lütfen ama lütfen çok ciddi bir biçimde yapın. Ondan sonra benim diğer günler, yani her gün bir ödev veriyoruz size. Bu diyelim ki pazartesi günü konu anlatımını dinleyeceksiniz. Yine Sebit'ten. Sebit'ten testleri çözeceksiniz. Sonraki günler mesela kaynak kitaplarımız var. Bunlardan biri en çok kullandığımız çanta yayınları biliyorsunuz. Oradan da size ödev gönderiyorum. Çantadan şu sayfalar yapılsın diye. Lütfen yine titizlikle o sayfalardaki özellikle karma testlerden göndereceğim ben size. O karma testleri lütfen çok titizlikle yapın. Zaten o karma testlerin uygulaması var biliyorsunuz. Oradan da yardım alabilirsiniz. Sonra bizim her gün soru çözüm saatimiz olacak. O soru çözüm saatlerinde de çözemediğiniz soruları fotoğrafını çekip WhatsApp'tan paylaşabilirsiniz. O soru çözüm saati içerisinde o çözemediğiniz soruları çözeceğiz. Bunun haricinde burada tabii bir şeye değinmek istiyorum. Biz biliyorsunuz bizim sorularımız biraz yeni nesil ve uzun olduğu için çözümleri karışık olabiliyor. Yani ben telefondan çözdüğüm zaman yazılar birbirine karışacağı için anlamlı olamayabiliyor. Bazı soruları video dersi olarak size, yine video çözüm olarak size gönderebilirim. Bu hemen hemen her hafta bu şekilde devam edecek. Eksiklerimizi birlikte kapatacağız. Bu gruplar içerisinde birbirinize de yardımcı olabilirsiniz. Mesela böyle arkadaşlarımız var. Gönderilen soruları işte ben çözdüm attım diye, çok güzel. Yani birbirinize yardım edebilirsiniz. Bu şekilde biz video dersleri yapana kadar, yani canlı dersleri yapana kadar aslında bu WhatsApp'tan soru çözüm grupları yararlanırsanız çok faydalı olacak size. Lütfen her hafta ve her gün size gönderilen bu gerek Sebit üzerinden gönderilen ödevler, gerek kaynak kitaplarınız üzerinden gönderilen ödevleri çok titizlikle yapın. Bu işin üstesinden geleceğiz, merak etmeyin. Gönlünüzü ferah tutun. Hepinize başarılar diliyorum.